Kolay gelsin Muharrem Efendi.
Sağ ol aşkım.
Ne yaptın?
Aa, fasulye topluyorum sana.
Epey topladın mı bari?
Daha yeni başladım.
Öyle mi?
He,
Kurularını ayırdı mı ediyorsun?
tohumluklarını ayırt ediyorum.
Seneye dikeceklerimizi.
Evet, evet. Evet, seneye dikilecekler ayrı ayrı, ayrı topluyorum. Ha, topluyorum böyle.
Evet. Evet, uçlarında da var.
Yeter, o uçlardakiler büyüsün.
Biraz büyüsün değil mi?
He he.
Aşağılarda var.
Hani göremedim.
Hı.
Çok nazik.
Bu tarafta da var da bu taraftaki içli galiba.
Çok nazik bunlar var ya.
Evet evet, çok.
O tohum, evet, tohum olsun, onu ben bıraktım.
Ayşe kadın değil mi? Hmm.
Tohum olsun diye bıraktım.
Bu sene erken şey oldu ya. Fasulyeler böyle cansız cansız.
Erken olur mu? Bırağa düştü ya.
Yine bu kadara şükrü değil mi? Yine iyi oldu.
Bol bol yediniz, dolaplarınızı neyi doldurdunuz daha ne yapacaksınız?
Bayağı doldurduk, evet, dolaplara koyduk, yedik.
Allah ne verirse toprak bereketi iyi oluyor.
Toprağın bereketi oluyor oluyor maşallah bin kere. Baksana. Ha, orada da var.
İşte böyle. Taze taze doğal, doğal yiyeceksin.
Altları şey olmuş, kurumuş.
Doğal yiyeceksin.
Yetiyor ya, idare ediyoruz, ne yapalım.
Saçlarından bir tel aldım, haberin var mı?
Yar yar haberin var mı?
Yar yar, haberin var mı?
Arkası yarın.
Gözden uzak, gözden uzak.
Ben seni sevmişim eyvah. Haberin var mı yar yar?
Haberin var mı? Yar yar, haberin var mı? Can can, haberin var mı?
Muharrem, şu bu taraftaki uçlarında var bayağı.
Geçeceğim oraya. Daha ora alınmadı.
Şurada yapamadın gitti ya. Ördün ördün de görüyor musun?
Ya elim mi değiyor? Benim bana bırakmıyorsunuz ki. Fasulye topla Muharrem, bahçeye koş Muharrem, eve koş Muharrem,
Muharrem ne yapsın ya?
çay suyumu koy Muharrem.
<laughs> Ay bir alemsin ya.
Muharrem ne yapsın? Nereye kavuşacak ya?
E, ne olacak? Yapacağız mecburen.
Allah Allah.
Sen de topla biraz, haydi bakayım.
Biraz ben toplayayım bari. Bana da koymamışsın ki hiç.
Şuraya geç.
Ben ne toplayayım? Hepsini toplamışsın aşkım sen. Ay yırttırdı beni. Ya bana göre değil bu işler Muharrem. Ben yoruluyorum hakikaten ya.
Haydi yürü bakayım. Şu kovaları da al yanına, kovaları.
Şurada var. Dur dur bir saniye dur. Şunları da alayım.
Kurularını görürsen al, şu kovaya ayrı koy.
Dur dur. Şunları alayım uçlarını da.
Ben peşin sıra gezdireceğim mi? Bunları 2 dakika eli balamıyor mu?
Ben alırım gülüm onları.
Bak oranın altları dolu, kurusunu kuruya koy.
Sen yorma kendini. Ha kurusunu şuna koyacağız.
Aha buna buna.
Tamam.
Ha. Ben geldim yanına, haydi.
Tamam canım.
Ne.
Şunları bir alayım da.
Al bakayım.
Kurularını ben bir... Ha şunlar kuru. Ha ağızlarını açmış değil mi?
İki elinle kopart, öbür kovaya koy onu. Ha.
Hmm. Bunlar kuruyor değil mi kendi kendine?
Evet. Bak şurada da var, bak bak.
Hani kuru mu yaş mı? Ha dur dur.
Yaş yaş ha. Ya
Sen iyi görüyorsun ya.
ben görüyorum, görmem lazım.
Fal taşı gibi açıyorsun gözlerini, iyi görüyorsun <laughs> maşallah. Ben göremiyorum.
Gel şuraya gel.
Daha ufakları da var görüyor musun?
Onlar büyüyecek.
Buradan görünüyordu. Şunları almayayım mı?
Geç karşıya, al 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 al, geç karşıya.
Şunları. Şunları alayım mı? Dur.
Kurusunu da al. Tabanlarda kuru var.
Dur dur dur. Dur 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 dur.
Tabanlarda kuru var bak.
Evet.
Bak. Şu kurularını da al bak şunlara.
Evet evet dur.
Kuru kovaya koy.
Evet bunları. Seneye yeniden ekeceğiz değil mi onları?
Evet. Ekersem ekeceğim, ekmezsem bıktırdın beni.
<laughs> Öyle mi?
Ekmeyeceğim. Haydi bakayım, haydi. Yani şu kuruları al şunları.
Artık ekmeği düşünüyorum. Dur.
Artık ekmeyeceğim ya.
Ekersen sen de duramazsın gene. Ne yapacaksın? Nasıl zaman geçireceksin? Mecburen.
Nasıl aldın şunları, hep unutmuşsun ya şunları.
Hangisini? Şunlar mı?
He.
Ya yine